İyi günler arkadaşlar. 2009 ÖSS Geometri 1. bölüm çözümüyle sorularımıza başlıyoruz. 2009 soruları 2008'in benzeri, paralelinde bir soru. 2000'in paraleli bir soru. Sadece farkı ikinci bölümde 3 tane çemberin analitik incelemesi, vektörleri ve konu elips değil ama eğimden kaynaklanan elips denklemi çıkan bir soru tipi var. Onun haricinde yeni konuların haricinde tabii ki 2008'in paralelinde zor olmayan bir sınav arkadaşlar. İlk sorudan başlıyoruz. ABC üçgenin iç açılarının ölçüleri ABC ve bir bağıntı vermiş bize. Buna göre C en çok kaçtır? Bilmemiz gereken yaklaşım şu. İç açılar toplamı verildiğine göre o zaman A, B ve C toplamı kaç derece olmak zorunda? 180 olmak zorunda. Bir de bize bir bağıntı vermiş. Bağıntıda B'yi sağ tarafa atarsam A artı B nedir? Büyük eşit 4C'dir. Eşitlik olduğuna göre bilmem gereken ifade ne var? Ben A artı B yerine vereceğim en büyük, en küçük değer o zaman 4C olmalı. Nereye? A artı B. A artı B yerine yazıyorum bakın arkadaşlar. 4C artı C değeri bizim için nedir? 180'dir. 5C'nin 180 olacağı yerde o zaman C değeri ne yapmalı? 36 yapmalı arkadaşlar. Cevap Ceyhan'dır. Benzerlik ve yine basit bir soru bizim için. Kenarların oranının alanlar oranı ve kareleri oranı mantığını verilen bir ifade. BCD dörtgenin alanı 60 birim vermiş. 60 birim kare. ADE alanını soruyor bize. Burada biz x alanı dersek eğer yaklaşımımız neydi burada? Şunu bilmemiz lazım. 8'in 12'ye oranı, bakın 8 bölü 12 oranı 2 bölü 3 demektir. 2 bölü 3'e eşit. O zaman hemen alalım sağ tarafa. 2 bölü 3'ü yani benzerlikler oranı karesi alanları oranıdır. Ne olacaktır? X bölü x artı 60. 4 bölü 9. Hemen buradan yazalım. 4 bölü 9 eşittir x bölü x artı 60. Yani şuna gelmiş olur. Burada direkt olarak bilmemiz gereken ifade. Demek ki x 4 birimken x artı 60 kaç birim arkadaşlar? 9 birim. Birbirinden çıkarabilirsiniz bunu, fark etmez. Yani 4K 9K dersem eğer farkı ne olacaktır? 5K değeri. Kaç eşit bu? 60'a. K ne yapar buradan? 12. Biz için neydi? X istiyordu. X neydi? 4K. O zaman 4 kere 12'den 48 bize cevap olur. İşlemi daha farklı da yapabilirsiniz tabi bu noktada. Çok da farkı yok bu çözüm için.
Üçüncü sorumuz çemberde açılar. 100 derecelik bir açı vermiş bize. X kaçtır diye soruyor. Bir iki türlü çözülebilir bu da. Yine aynı şekliyle. 100 derece ise yandaki açının 80 olduğunu görebilirsiniz. BTC 90'a bakın. Çapı görüyor. O zaman 90 derecedir. Ne göreceğiz burada? Şunu bildik artık. 80 derece ise bakın karşısındaki yay 160'tır. TBC 180 olacağına göre ne kaldı arkadaşlar? 20. 20 ise yanındaki ne değer? 10. 10'a ne eklersem 80 yapar? Tabii ki 70. Bu bir yöntem. Cevap buluruz buradan. İkinci yol benzeri ifade ama biraz daha işlemi yapalım. 80'dir. 90 derece olduğunu, bakın 10 derece olduğunu gördük. Ne işimize yaradı bizim burada? Şunu görmüş olduk. 10 derece BT yayını görüyorsa bakın ATB açısı ne olmalı? 10 olmalı. Soldaki üçgen yine bizim için geçerli. 10'a ne eklersem 80 yapar. Tabii ki 70 derece. Çemberde uzunluk sorusu. AD doğrusunu çap olarak belirtmiş bize. 2, 2 birim ve 30 derecelik var. Bir önceki sorunun bilen öğrencinin hemen yapabileceği bir soru. Neden? Şunu görmeniz lazım. ABD açısı çapı gördüğü için 90 derecedir. ACD açısı da gençler 90 derecedir. Ne oldu şimdi? 30 derece bakın. ABH üçgeni 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı ne olmalı arkadaşlar? 4. Yanındaki açı nedir? 60. Ters açılardan nedir? 60 derece. 60-90'dan bakın 30 derece. Neyi yakaladık o zaman biz burada? İki tane 30-60 üçgeni var. Alttaki HCD üçgeninde görürseniz 30'un karşısındaki kenar bu sefer hipotenüsün yarısı olacağına göre 1 birim 1. Bakın şu tırtıkladığımız uzunluğu soruyor bize AC. 4 ve 1 birim var. Toplamı ne olmalı? 5 olmalı. Çok böyle sıkmamışlar, çok kısıntıya uğratmamışlar. Soruları biraz daha rahat yapılabilir cinsten sorular arkadaşlar. Analitik geometri sorusu. Köşelerin koordinatlarını vermiş. Üçünü de vermiş bize. Üçgen alanını soruyor. Normalde yapılış yöntemini uzun uzun şöyle bir formülize etmek. A, B, C, D, E ve F. Saçma sapan bir formül. Geçtik bunu. Neden? Önce verilerine dikkat etmemiz lazım. Verilerine dikkat ettiğin zaman bakın bilgi şu çıkıyor karşımıza.
Eksi 3 bölü 5 ve 3 bölü 5 noktaları var. Öncelikli olarak. Eşit bunlar birbirine. Başka C noktası 1'e 10. Bakın 3 bölü 5'ten biraz büyük bir birim. 10 birim de tahmin olarak yukarıdan alıyorum. Bu da neymiş? Bizim için C noktası. Bakın arkadaşlar, şu üçgeni bize soruyor. Bu üçgen alanı bir sürü yöntemi. Dikdörtgeni tamamen üçgenlere çıkarabilirim ama şunu görmeniz daha makul olacaktır burada. Taban belli. Kaç birim? 3 bölü 5, 3 bölü 5 de 6 bölü 5. Çarpı yükseklik y bileşenidir. Yani 10 birimdir bakın. Hemen sol taraftan görebilirsiniz. 10 çarpı 1 bölü 2. 2 kere 5'in 10 olduğu yerde 10'u Atta'ya gönderdik. Cevap ne olmalı? 6 olmalı. Yine burada çok zorlamamışlar bizi. Her zaman gelen, her yıl sorulan, yani benzeri sorulardan bu örneği de çok fazla görebileceğiniz, hatta aynısıyla görebileceğiniz, verileri bile aynı olan testlerde, denemelerde, önceki yılların sorularında olan bir analitik geometri sorusu. Dik koordinat düzleminde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. D karesinin noktasının koordinatları toplamı. Arkadaşlar ne yapıyorduk burada? D'den dikiniyoruz. Yani noktayı göstereceğim. X'e tık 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 tık. Burada Y birimdir. Yani şurası da Y birimdir. Biz soldaki üçgen ile sağdaki üçgenin benzerliğini, hatta daha ötesini görüyorduk. Eşliğini görüyorduk. Bakın alfa, beta, 90 ne olur? Alfa, beta. Nedir o zaman? Beta'nın karşısında 4 birim var. Burada da beta'nın karşısında ne olmalı arkadaşlar? 4 birim. Alfanın karşısındaki uzunluk 3 ise burada alfanın karşısındaki uzunluk ne olmalı? 3. Bakın x değeri neymiş? 7. Y değeri neymiş? Yüksekliği gördük mü? 3. Ne soruyor bize arkadaşlar? Koordinat toplamını. 7 artı 3'ün ne anlama geleceğini soruyor. Cevap Edirne'dir. Önceki yılların tekrarı bir soru. Neden tekrarı bir soru? Önceki yıllarda gelen soru arkadaşlar aynı şöyle bir soru. Geldiği zaman bir çember vermiş bize. Bakın burada 216 derecelik bir açı vermişti. Bunun kapalı alanını soruyordu bize. Benzeri bir soru yine burada bizim için bekletmişler. Tekrar soru dedik. Yani önceki yıllar yine ÖSS'de aynı benzeri. Benzeri aynı olur mu? Tıpatıp aynısı olan bir soru çünkü. Yarıçapını 6 vermiş. Yarım bir daire diyor. Yani 180 derecelik bir daireyi kapatarak koni yapıyoruz. Koninin taban alanını istiyor. Dikkat edeceğiniz nokta bu. Sakın ha hacme kafanız gitmesin.
Ne olacak o zaman arkadaşlar? Şu vardı bakın. R bölü L eşittir alfa bölü 360 idi. R'yi bilirsem L'yi biliyorum çünkü bakın kaç birim? AO1 6 birim. O zaman bakın arkadaşlar burası 6 birim. O zaman R bölü 6 eşittir 180 bölü 360. Ne geldi karşıma? 1 bölü 2 olduğuna göre oran R'de ne çıkacaktır? 3. O zaman bakın merkezi neymiş demek ki? Yarıçapı, taban yarıçapı 3 birim. 3 birim olduğuna göre taban alanını istiyor bizden. Artık bundan sonrasını büyük bir formül, dehşet, vahşet şeyler bilmemize gerek yok. Neden? İlkokul yıllarından beri, ilkokul 5'ten beri bildiğimiz bir dairenin alanı pi r kare bize çözüm üretir. Pi r kare, r kaç? 3. Karesi nedir? 9.